1977 yılında Zeytinburnu'na ayak basmış bir yazarım. Sonrasında tabii ticaretle uğraşan bir yazarım. Zeytinburnu'nda aşağı yukarı 77 yılından bu yana neredeyse yarım asrı bulacak bir süreç bu. Bu süreç içerisinde bu insanlarla birçok birikim edindim. Bu insanlara dair birikimler edindim. Sonrasında resimli roman ve karikatür çizerek hayatımı devam ettirdim. Ve geldiğim noktada roman konusu oldu. Zeytinburnu'ndaki gecekonduların çoğunun avlusu vardı. Bir kına gecesi veya bir düğünleri olduğu zaman o avluda yapar, konu komşuyu çağırırlardı. Bu çok önemliydi. Yani bu komşuluk ilişkilerinin ne kadar sıcak olduğunu da gösteriyordu yani. Bu birincisi. İkincisi, insanlar evlerinin önünü belediyenin temizlik işçisine bırakmazdı. Kadınlar sabahları gecekonduların önlerini kendileri süpürürdü. Hatta ve hatta evlerdeki kadınlar komşularını ağırlamak üzere kapılarının önüne bir bez örtü serer, kapılarının önünde oturur, çaylarını öyle içerlerdi. İstanbul'da yaşayan biri olarak şunu söyleyeyim. Zeytinburnu'nda olmak bir ayrıcalık gibi. Böyle bir başkanımız olduğu için bir ayrıcalık. Başkanlık yapmıyor. Halkın arasında halkla beraber hizmet ediyor. Şimdi bakıyorum gayet güzel kütüphaneler açılıyor. Millet bahçeleri var. Adliyenin, hemen eski adliyenin olduğu alanda muazzam bir millet bahçesi yapılmış. Yani tavsiyelerde bulunuyorum. Gidenler böyle bir şey olamaz diyorlar. Bu kadar mı güzel olur diyorlar. Bunlar hepsi çok değerli, çok kıymetlidir. Bunları görmemek olmaz. Görmek lazım yani. Görmek lazım, alkışlamak lazım ki yenileri daha oluşsun diye. O yüzden başkanı da geçmişten gelen biri olarak, gözlem yapan biri olarak canı gönülden tebrik ediyorum, takdir ediyorum yani. Gençlere şunu diyorum. Mutlaka ve mutlaka hangi mesleği yaparlarsa yapsınlar, hangi mesleği seçerlerse seçsinler, yanına mutlaka plastik sanatlarıyla ilgili ya da müzik enstrümanlarıyla ilgili mutlaka bir sanat veya edebiyat dalını da ilintilesinler. Çünkü ileride yaşlandıkları zaman çok ciddi manada bu ekledikleri unsur arkadaşları olacaktır.